Evet, merhaba selamlar. Ne yapıyoruz dostlar? Super Mario Bros. Wonder. Bak abi, oyun Ekim'in yirmisinde çıktı. Kaç gündür bekliyorum. İlk videoyu sizinle çekelim. Ondan sonra devamını bitireceğim dedim. Artık vakit daraldı. Sabrım kalmadı. Size göstereyim. on dakika on beş dakika. Sonra ben oyunu bitireyim dostlar. Haydi oyuna geçelim. Evet dostum, oyuna giriyoruz. Tak. Yeni oyun. Tek kişilik, iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik. İstediğin gibi oynayabiliyorsun. Daha sonra karakterler var. Mario, bilmem ne, Prenses, Cartçurt. Bak burada random'ı da seçebilirsin. Biz tabii ki neyi oynayacağız? Mario. Ben bundan önce Mario serisini hiç oynamadım. Ne zaman oynadığımı ben bile hatırlamıyorum. En son e, bende bir Amiga beş yüz vardı. Ondan sonra Atari falan vardı. Orada oynuyorduk. Mario'dur bilmem nedir, Cartçurt oyunlarını iki bin senesinden önce yani. Bakalım hemen birlikte nasıl olmuş, nasıl yapmışlar. Ben YouTube'da biraz izledim. Ne diyor? Geç abi, İngilizcemiz o kadar yok. Geç. Bu kim abi? Kapıcıya benziyor yalnız ha. Adama baksana. Zıplama tuşu. Şunların üzerinde daha da fazla zıplıyor. Evet. Biraz dedim videolardan izleyelim. Çırak çıkmayalım. Hepten çırak çıkmayalım. Mahvoluruz. Kendimizi bitirmeyelim yani. Oyun ne kadar uzun bilmiyorum ama Ekim'in yirmisinde çıktı. Tabi bu Nintendo oyunu. Sadece Nintendo'su olan arkadaşlar oynayabilir. Bilginize. Abi bu kadar tanıtım yeter ya. Hadi oyuna geçelim. Sıkıldım be. Of, çok bekledim. Psikolojik sıkıntıya girdim ha. Tuşa basınca zıplıyor burada. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Oyun başlıyor. Şöyle. Çocukluk yıllarımızdaki gibi. Tabii Nintendo'su olan arkadaşlar Mario'yu filan çok oynuyorlar. Nasıl söyleyeyim? Herhalde her Nintendo'su olan Mario'su da vardır yani. Şu ne ya? Bunun üstüne mi zıplayacağız? Evet. Aha. Şurada bir şeyler var mı? Böyle buralara gizliyorlardı biliyor musun? Aha. Aha. Neler yapıyor bu?
Filcik file dönüştü. Ayda. Of. Seni de gel ezerim. Bak kim bilir arkamızda neleri bıraktık var ya, hiç haberimiz yok. Biz tabii hakim olmadığımız için Mario'ya, ama güzel oyun ya. Gerçekten yapmışlar yani. Hop. Bu geçen zamanda Mario'yu çok çok ilerletmişler. Hop bak burayı izlemiştim. Burası çok güzel ya. Müzik eşliğinde. Şuraya al. Hadi bakalım. Dombili baykuş. Hop. Hepsini almasak da olur ya. Hop. Normale döndü. Hortumundan su atıyor bak. Hop. Şöyle en üstte. Şöyle bir ufak harita var. Bu harita üzerinde ilerliyor işte. Her bölüm geçtikçe. Hadi bakalım. Geç abi, hadi hareket et artık ya. Çok bekletiyorsun beni ya. Hemen ikinci bölüm. Şöyle koşarak. Bu ne? Evet. Yalnız fil gitti dayı. Fili kaybettik. Lan. Çakala bak. Şu kırmızıdan giriliyor mu ya? Abi nasıl da ayıktım hemen, gördün mü? Tilki gibi hissettim hemen bak. Kırmızı renkte. Arkadaki kırmızı da dikkatimi çekti. Buraları böyle ne izledim ne de başka bir şey yaptım ya. Buradan aşağı düşmeyelim. Arka planda oynuyor bak. Hop. Ağacın arkasını görebiliyor muyuz? Şu var. Fazla hakim değilim bu oyuna. Orada altınları bıraktım ben.
So you can get over there. Walking plants, huh? Almost as weird as talking.
Olaya bak şimdi abi. Çağ atlamış oyun ya. Gerçekten çağ atlamış. Hop. Eyvah, dev gibi bu ne? Aman ha. Taklaya gelmeyelim. Hadi güle güle yiyin. Bak ağzını nasıl açıyor bak. Ağza bak ağza. Ağza bak. Kovalama beni, korkarım. Beni kovalama. Burası çok boş. Burada bir şeyler vardır ya. Hissediyorum abi. Aha. Bir şeyler oldu ama. Oo, iyi ki buradan aşağı atlamadık. Yoksa direğin en üstüne atlayamazdık. Herhalde öyle atlayınca daha çok puan veriyor gibi. Öyle hatırlıyorum. Hop. Yani. Evet, geldik üçüncü bölüme. Gel bakalım yukarı doğru. Gir hemen. Abi oyun zevkli. Ama benim ufak kızım var. Bu oyunu görmesin. Bak bu oyunu görmesin. Nasıl oynayacağız bilmiyorum. Derken taklaya geldik. Dakika bir gol bir. Hop. Bak şimdi şöyle bir olay var. Sen niye oradan bizimle dalga geçiyorsun bakayım? Nereden? Evet şöyle. Gel lan buraya. Şşt lan. Nereye gidiyor? Aha. Aha bu ne? Değişik şeylerle karşılaşıyoruz. Hop.
Oo, aşağıda bak, orada bir puancık var. Gel bakalım. Puanları kaçırmayalım ya. En azından büyük olanları. Hop, şuna da vurmayı çok seviyorum. Bak bak bak, gidiyor gene bak. Şuna bak. Ulan yedin bizi be. Bu ne abi? Anlamadım bir şey ama. Herhalde şu yıldızları mı kapacağız? Bunlar ne ya? Bak oradaki saniye ee, hemen yeniden on oluyor. Ondan geriye doğru sayıyor. Yıldızı alınca on oluyor. Gel lan buraya. Biraz kaçtı ama. Ay bak, yükseğe zıplayamadık. Bir kademe düşük verdi. Good, iyi dedi yani. Süper demedi.
Bye bye.
Evet, dördüncü bölüm. Oyun gördüğünüz gibi dostlar. Bence oyun çok iyi, çok başarılı. Birisi iki buçuk üç saatlik bir video atmış. Onu izledim. Kademe kademe baktım biraz. İnşallah isteyen herkes oyuna ulaşır. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.